Hepinize selam arkadaşlar, ben Tuğra. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Umarım doğruyu seçmişimdir diye düşünüyorum. Bu kadar da İngilizcem yok. Among Us indirdim. Evet. Among Us oynuyoruz bugün. Hemen. Bakalım oynayabilecek miyiz daha doğrusu. Kesin almayacak. Ne dedim? Hoca bir dakika, benim koltuk çarpıldı. Alır, dur şuna gireyim. Bu alır. Ya nasıl almadı, bu nasıl full? Arkadaşlar. Ya bu da full dersen var ya gerçekten küfür et. Ha başlıyorlar bu. Buna bir şey diyemem. Tamam buna girersin diye diyorum. Buna full dersen var ya gerçekten. Ya sabır ya. Oğlum girsene. Sonunda gerçekten. Bu ne? Tövbe tövbe. Hoca bir dakika. Aa. Nasıl gidiyor? Böyle gidiyor sanırım gitti. Orada neler olmuş lan oyuna? Bilgisayarı bile bayağı değişik. Şşş. Green başka bir şey beklemiyordum zaten. Bari biraz avantaj bir şey yapsaydık ya. Ana. Buralar neler olmuş lan? Bir dakika. Açalım. Yap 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 yap. Topla topla topla. Tamamdır. İsmimiz de der ya Komiç. Comiç. Komiç mi neyse işte. Sanırım ne olmuş lan bu oyun? Bak, katil geliyor bak bak. Hayır. Hayır. Kaç? 3 tane katil mi vardı be? Burada illa vardır en tehlikeli. O da zaten bura. Tamam. Ve size bu arada arkadaşlar sözümü bölmesin. Ve siz de bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Evet. Kim lan katil? Var onun içinden geçerim. Ya ben de hep böyle son zamanlarda çok şey oldum ya. Vo nerede lan? Voho voho voho. Hoca. Vo hangi tuştan? Vo. Bir yer. Bunlar kime oy veriyor lan?
Sildi bu diye vereyim ben. Hoca. Bakın beni hemen suçlamayın. Benim hiçbir suçum yok. Herkes yo se polis mi neyse ona vermiş. Ve katil. İki tane katil kaldı. Evet. Aa, kazandık bile. Ben 3 tane katil var zannediyordum. Kazandık bile. Bir de oynayacağım. Puy. Heh. Lan. Ne oluyor lan? Hoca. Bak gri. Ya iyi ki de bir şey yapak dedik biz de ya. Ha bak buna. Gerçekten bir şey dersen var ya. <laughs> Hoca ne oluyor lan? Bak. Renk kırmızı. Tamam mı? Sonra stickman. Sonra yok bunu koymuyorum. Bunlar kötü gözüküyor. Sonra maske. Bu. Ve bitti. Tamamdır. Bence mükemmel bir karakter olmuş. Kesinlikle hiçbir şey. Hoca. Başlatın, başlatın, başlatın. I'm ready. Ben de ready. I'm ready. Hadi hadi. Başlıyor. Hadi katil, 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 katil. Arkadaşlar isyan ediyorum. Katil çıkmazsa her yer... Evet, kesinlikle her yere dağıtmadım. Dağıttım. Hoca. Bu görev olmasın. Bu görev çok biraz saçma geliyor bana. Heh, tamam. Hemen. Lan. <laughs> Oha, hepsi karşısında hocam. Baksana. Ya iyi ki de bir görev bitirelim dedim ya. Hocam. Yeşile veriyorum. Korna buraya. Korna bu aile. Korna bu aileye verin arkadaşlar. Ya çalmayacağım, yapmayacaksın. Senin içinden geçeceğim. Herkes korna Nurba ne lan? Hadi. Ver lan. Korna bu ne hocam? Hoca. Çalmayacaktım, bana ne? Tam evet, dünyanın en zor görevini yaparken şey yaptın. Yani nasıl desem. Şey çaldın ya. Anladınız zaten işte arkadaşlar. Hoca. Daha 5. dakika ya. Heh, verdik. Ne oldu lan? Sen inanacağımızı mı sandın? Lan git git. Ha, bunu da kazandık değil mi? Evet. Heh. Bunu da kazandık.
Ne oldu? Vay vay vay. Tamam. Başlıyor mu lan? Hayır. Hoca, Stickman'ın karizmaya ben. Arkadaşlar nasıl az öncekini keke şey yaptık. Öldür yaptık yani. Çok belliydi bu arada, basmayacaktın. Niye basasın ki? Ya artık bir katil. Bir katil artık ya. Hocam hayatımda hiç bu kadar sinirlenmedim gerçekten. Yalanım yok. Yeşile. Bilit haneye. Bilit hane hocam. Bilit hane. Sen ne zaman? Ne zaman yaptın? Daha hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadan. Daha yeni başladık hocam. Bilit haneye. Ver. Hocam. Arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmadık. Daha yeni başladı adam. Şey bastı şunu. Şu Velvet Vakki gibi şeyi suçluyor ya. Daha yeni başladık gerçekten. Uydurma lan. Sen de uydurma. Hocam daha yeni başladık. Hemen ona katil veriyorsunuz. Şey veriyorsun gerçekten. Yani destekleme çalışmıyor ama ya daha yeni başladık hocam. Herkes boy... Bak kendin şey diyor, kendin oy vermiyorum. Anladık anladık. 8 dakika. Of anladık anladık sen de ya. Hocam Bilit'in hali. Bilit'in hali. Net. Daha yeni başladık. Ya şu doğru düzgün yazma yeri yok mu? Oğlum versene. Hocam. Lan. Ya vallahi var ya. Lan insene. Ya yürü git ya. Ya bak kendin ona katil ediyorsun. Kendin oy vermiyorsun ya. Ne şunlar. Hocam. Ben neredeyim? Ha ben buradayım. Video komik. Komik yani öyle. Oğlum hadi. Bak ben telefondan oynamıyorum. Bilgisayardan burada neden telefon o zaman? Ya 10 saattir bir şey bekliyoruz ya. Püh.
Heh. Gördün mü? Ne oldu? Katil. Bitti bile. Evet. Kesinlikle katil. Bakın bir daha yap, bir daha hemen basalım var ya gerçekten. Acımam arkadaşlar. Daha yeni başladık. Suçlayamazsın hemen bir. Bak bu adam çok şüpheli. Şimdi o neydi ya o Ya sabır ya. Ya gerçekten ben de çıkacağım hocam. Ben de çıkacağım gerçekten. Hoca böyle iş mi olur? 10 saattir bir şey hiç yapamadık ya. Bir oyun oynayamadık. Hadi lan. Hadi lan. Hoca acıyamam ben. Kim basmış bu? Basmayacaksın hiç eline daha bir delil bile olmadan. Ver işte gitsin. Ha bak. Adam çıktı. Katil değil. Gördünüz mü? Hemen nasıl iftira atıyor. Ya Allah için doğru düzgün boy verin. Allah için. Hoca doğru düzgün insene be. Heh. Yok. Bu değil. Hocam. Ya. Yeter lan. Ya verin ya, bu oyunun da var ya şurayı yazmaması var ya. Ya ben neden bugün bu kadar sinirliyim ya? Gerçekten neden bu kadar sinirliyim ben bugün? Oğlum insene. Ya ben neden bugün bu kadar sinirliyim Allah için? Bakın. Düğmeye basanı eliyoruz. Kuralımız bu. Bundan sonra düğmeye erken basanı eliyoruz. Ne olursa olsun. İster katil olsun, ister şey olsun, bilmem ne olsun. Bu motoru düğmeye basanı eliyoruz hocam. Kuralımız bu arkadaşlar. Bunu da bir kere yapmadığımı görürseniz yani ne dersiniz diyeyim bana. Ya şu şeyi yapamadım onu şu adam yüzünden ya. Oh be. Sonunda bir rahat bıraktılar gerçekten. Acaba ben elektrikçi miyim ya? Bu arada bir sonraki canlı yayınımızda Among Us oynayacağım.
Kim öldürdü onu? Hemen lokasyonu belirleme. Hemen lokasyon. Admin'de. The body was in admin. Ben kimi gördüm ya? Kubi fikir miydi ne? Hoca. No lan! Hayır! Hayır lan! Hocam! No! What the hell? Senin ben. The fuck? Hocam. Ben şunu gördüm. Kendime oy veriyordum. No. Puh, yazıklar olsun. Puh, yazıklar olsun. Boşuna elediniz beni. Yeter ya. Mikrofonun... Gördünüz mü? Kesinlikle impostorum. Kesinlikle. Baksanıza her yerden bıçak çıkıyor. Kesinlikle. Neyse, umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bugün de çok sakin bir videoyla sizi eğlendirmiş olabilirim. Görüşürüz. Bay bay.